Ya gitme.
Oldu. Dur.
Bir saat sonra git bari, olmaz mı?
Canım yarım saat sonra Amerikalıların otelinde olmam gerekiyor. Dur. Dur. Banu dur lan dur.
Sabah sabah toplantı mı olur?
Ya ama adamlar uçağa yetişecekler ve anlaşma üzerinde son rötuşları yapacağız.
Bari onları yolla öyle gel, olmaz mı?
Olmaz. Olmaz çünkü kulübe gideceğim. Toplantı var sponsorlarla sabah kahvaltısı organize eden sensin. Ondan sonra da holdingdeki asıl toplantı. 11.30'daydı değil mi? Tamam, gerilme. Burak Çatalcalı'nın hakkından geleceğim. Merak etme. Anne sahayı hazırlasın, silahlar bende.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Görüşürüz canım. Hoşça kal.
Güle güle aşkım.
Hoşça kal. Her şey yoluna girmiş bakıyorum.
Aksini mi düşünmüştün?
Bilmem. Birkaç gün önce ayrılmaktan bahsediyordunuz. Odaların tekrar birleşmeyeceğine ben bile inanmıştım.
Beni küçümseme anne. Ben Güney'i çok iyi tanıyorum. O kaybetmeyi hiç sevmez. Hem neleri kaybedeceğinin de çok iyi farkında. Ben biraz daha yatacağım.
Aa baba? Niye kalktın?
İyiyim ben. Gidip dükkanımı açacağım. Sıkıldım böyle günlerdir yat yat yat.
Ama dün gece ağrım var diyordun.
Ya geçti. Ya hem yatınca her tarafım daha fazla ağrıyor. Sen nereye böyle?
Önceki gün bir pozisyona CV'mi göndermiştim.
Hı.
Bugün cevap gelmiş. Görüşmeye çağırıyorlar.
Ya hadi bakalım hayırlısı.
Dur bakalım. Biraz farklı bir iş ama.
Nasıl bir iş?
Bir konuşalım da. Sonra dönünce uzun uzun anlatırım. Şimdilik sürpriz.
Büyük bir şirket yani.
Evet, çok büyük.
Dün gece kalktım kalktım sabaha kadar sizi dinledim. Kuzey'den başka bir laf ediyor mu? Sen de gördün işte. Vır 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 sabaha kadar konuştunuz, uykusuz kaldınız. Ama Kuzey'den başka ağzına bir laf alıyor mu? Allah aşkına sen söyle ya. Şimdi Kuzey'den küçücük bir ışık gördü ya. Kafasını kesen artık hayatta dönüp başka birine bakmaz. Hiç gelmeyecek birini bekleyerek harcayacak bütün ömrünü. Öyle böyle derken heba olup gidecek hayatı.
Belli mi olur Gülten teyze? Yani her şey bittiğinde belki bir gün.
Hikaye.
Ya ben senin kadar ümitsiz değilim.
Kuzey hiçbir zaman Cemre ile birlikte olmayacak. İşte şuraya yazıyorum. Ölse bitse bunu söylemeyecek. Ben bile Kuzey'i birazcık tanıyorsam bunun böyle olacağını biliyorum ama benim kızım görmüyor. Görmeyecek de. Halbuki bu gençlik, bu güzellik gitti mi bir daha geri gelmez.
Kuzey'i seviyor Gülten teyze. Nasıl sevme diyeceksin? Desem bile ne değişecek? İnsanın elinde mi? Sen kendin söyledin. Hepimiz yaşayıp göreceğiz.
Bilmiyorum artık. Evladımın göz göre göre çamura saplanmasına izin vermeyeceğim. O kadar uzun boylu değil.
Benim gitmem lazım.
Bir çay daha içseydin.
Yok, geç kalırım.
Peki yatılı mı bu sefer de? Yine gel olur mu geldiğinde?
Tamam. Ben Cemre'yi uyandırayım.
Ay yok yok hiç uyandırma, ben kaldırırım sonra uyusun birazcık daha.
Tamam.
Canım. Hadi güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.